Ben anlamadım, nasıl bir kumpastayız ya? Ya çok gerildik bak, bir anda çok gerildik. Ortalık karıştı. Düzen bozuldu. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz üçüncü devreye hoş geldiniz. Aynı zamanda da Yıldız Haber YouTube kanalındayız. Giresunspor Alanya mücadelesine geldik arkadaşlar. Şöyle bir yandan yürüyelim. Hem de e, kadroyu paylaşayım sizlerle. Bu arada videoyu geçmeden bir abone ol tuşuna bas. Bak maça geldim. Tekrardan maça geldim. Sizin için güzel bir video çıkartmaya çalışıyorum. İzlenmelerimiz çok düştü. Önce bir orayı toparlamamız gerekiyor. Şöyle bir kadroyu paylaşayım sizlerle beraber. Kalede Ferhat var. Hayrullah, Arias, Perez ve Alper. Orta alanda Görkem Meye ikilisi. İleride Serginho Saiz, ortalarında on numara Rafa arkasında Savicevic var. Ve ileride Bayiç on birini görüyoruz. Şöyle baktığım zaman kim yok dediğimde Kuvas her zamanki gibi, yani uzun bir süredir yedek takılıyor zaten. Onu da ikinci yarının başlarında bir ayağı altmıştan sonra oyunu alabileceğini düşünüyorum. Çok güzel bir hava var bu arada. Çok fazla soğuk değil. Sıcak bir hava var. Maç için gayet müsait bir ortam var. Yedeklere bakmak istiyorum. Onurcan yedek bu arada, onu söyleyeyim. Campuzano yedek. İşte Doğancan yedek. Kuvas'ı söylemiştim. Farukcan Kadir Seven yedek. Baktığımda şimdi Alanya'nın kadrosuna da şöyle bir bakmak istiyorum. Alanya'nın kadrosuna da bakacak olursak arkadaşlar, kalede Runarsson var. Pereira, Furkan, Rasul, Balkovic. Orta alanda Doumbia, Leroy Fer, Umut. Ön alanda da Efecan tabii ki de biliyorsunuz. Koloris ve Cavaleiro var. Baktığımda Alanya ekibinin e, Ersun Yanal'ın gelişiyle beraber biraz daha ön alan baskısıyla e, rakibi hataya zorlayarak, bizi hataya zorlayarak oynamaya çalışacağını biliyoruz. Baktığımda Ersun Yanal futbolunun en çok hoşuma giden noktası şu ki ilk baskıyı çok iyi yapıyorlar. O ilk baskıyı eğer kırabilirse Giresunspor, ki bence bana göre kıracaktır. Yani bunu Beşiktaş'a da yaptı, Fenerbahçe'ye de yaptı, Galatasaray'a zaten yaptı. Hoş buradaki maçtan e, bahsetmiyorum ama ligin ilk yarısındaki o ilk maçta Seyrantepe'de oynadığımız mücadelede bunu Galatasaray'a da çok güzel yapmıştı. Yani ligin en sert oynayan takımlarına karşı bile o ilk baskıyı çok güzel kırabilen bir Giresunspor'umuz var biliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi şu an e, baktığımda stadın içine girmedim bilmiyorum ama e, bir kalabalık olduğunu söyleyebilirim. Yani bu maça ilgi gayet büyük. Yavaştan yürümeye devam edelim. Dediğim gibi arkadaşlar, sıkı bir kadro. Alanya'nın kadrosu ne kadar ki o eski Alanya dönemi gibi olmasa da Ersun Yanal futbolu, Ersun Yanal'ın zihniyeti mutlaka Alanya'nın oynadığı oyuna kesinlikle yansıyacaktır diye düşünüyorum. Merhaba. Üçüncü devre YouTube. E, maç skoru hakkında bir tahmininiz var mı?
iki bir Giresun kazanacak diye düşünüyorum.
Siz?
Ben bir sıfır diye düşünüyorum Giresun.
bir sıfır biz mi kazanacağız? Ne düşünüyorsunuz Giresunspor hakkında?
Kardeşim aslen Trabzonluyuz, Trabzonsporluyuz. Kardeşimiz, yeğenimiz burada. Geldik onu izlemeye.
Futbol izlemeye geldik.
Tabii seviyoruz ama Giresun da komşumuz tabii.
Evet. Evet.
Oradaki maçta üç sıfır yenmiştiniz bizi.
İnşallah. Ama, ama futbol olacak tabii yani bunlar.
Biraz
Maç verecek halimiz yok.
<laughs> Yok, onu demeye çalışmadım. Yani şey, e, sert bir Trabzonspor vardı. Biliyorsun ki başkan gitti, teknik direktör gitti ve bu Trabzonspor'da hiç iyi yansımadı. Yani ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ya valla e, Trabzonspor için çok şu an konuşmanın bir anlamı yok. İnşallah Giresunspor kurtulur da.
Değil mi?
Sene, seneye, seneye bakarız ne olur diye.
Seneye Trabzonspor'da daha
Evet.
Çok kırgın.
Trabzonspor yönetimine mi?
Evet.
Evet.
Yani ben tek yani maçta şöyle gerekli sonuçlar alınamasa bile yapılması gereken şu, yani teknik direktör gider, başkan neden gitti ben onu anlamış değilim.
Kaybettik mi uyumuyoruz. Orada bir karışıklık var galiba.
Yönetim bazında borç harç.
Tam olarak bilmiyoruz ama bir şeyler var.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Kolay gelsin.
Evet, şimdi şöyle, Ersun Yanal'ı çok severim. Herkes de bunu çok iyi bilir. Belki de özellikle Fenerbahçe döneminden çok severim Ersun Yanal'ı. Ama demek ki buraya geldim bize rakip olarak bir buçuk saat bunları bir kenara bırakacağım. Rakipsen eğer Çatodağ Arena'ya geldiysen burada ona göre karşılanacaksın. Şimdi agresif bir tribün, sert baskı yapan bir takım. Hele bir de ilk dakikalarda bir gol bulursak tadından yenmez. Hadi maça başlayalım. Evet, sert bir başlangıç yaptı Alanya. Onun haricinde Giresunspor'a baktığımız zaman takımımıza oyunu genelde otuz kırk metre civarında tutmaya çalışan, kademeli bir şekilde ileriye giden ve geriye gelen bir takımımız var. Bu şekilde bir görüntü Alanya'yı çok fazla kendi yarı alanımıza yaklaştırmıyor. Baktığımda onlar bizim yarı alanımıza geçtiğinde direkt sert bir baskıyla karşılaşıyorlar. Özellikle Meya ve Savicevic çok diri bir baskı yapıyorlar. Sainz aynı şekilde. Şöyle bakıyorum şu an bir orta Bayıc'a doğru. Evet, dışarı çıktı. Ya baktığımda sert bir baskı, sert müdahaleleri var Alanyaspor'un. E, ortalık karışır ya. Net söylüyorum, ortalık karışır yani. Şöyle bakıyorum düzene, yani stoperlerin birbiri arasında şimdi stoperlerin yanına Hayrullah geliyor. Diğer taraftan Alper çıkıyor. Sainz'e yardım etmeye çalışıyor. Düzen olarak e, birbirine yakın olduklarını görüyoruz oyuncuların. Evet arkadaşlar, dakika on yedi, Efecan Karaca'nın golüyle Alanya bir sıfır öne geçti. Şimdi baktığım zaman ön alan baskısını güzel yapan takım bu şekilde devam etmeli. Yani topu onlara bıraktığımız zaman yavaş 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 kademeli bir şekilde geldiklerinde ne kadar etkili olabildiğini gördük. Hayrullah'ın olduğu taraftan oyuncularını çizgiye kaçırdılar ve altı pasa Efecan'a gelen kafa topu top ağlarımızla buluştu maalesef. Ama takımı ben iyi gördüm, diri gördüm. İleride de etkili olmaya çalışan bir takım var. Oy, Serginho efsane geçti bu arada. Hayrullah'ta top. Hayrullah şaşırma oğlum. Serginho. Serginho'nun ortası, evet. Savunma uzaklaştırdı. Faul olması lazım. Evet. Yani diri bir baskı yapan bir Giresunspor'umuz var. Devam ediyorlar bu şekilde. Ve baktığımda Alanyalı oyuncularda gereksiz bir e, ileri gidememe durumu, panik görüyorum. Buna gerek yok aslında ve al işte bak tekrardan aynı şey. Hayrullah'ın olduğu taraftan e, oyuncu kaçtı. Savicevic geldi oraya baskıya. Sainz topu ayağını uzatamadı. Efecan'a gelen top son çizgide Efecan. Ortasını açtı. Evet, oyuncularımız topu uzaklaştırdı arkadaşlar. Dediğim gibi e, bol gollü geçmesini beklediğim bir maçtı zaten ve erken gelen bir gol. E, maçın kilidi açıldı. Umarım Giresunspor'umuz hemen bir karşılık verecektir diye düşünüyorum. Şimdi devam edelim. Evet arkadaşlar, şu an otuz yedinci dakikanın içindeyiz. Sert bir oyun oynayan bir Alanya var. Yani rakip oyuncu bizim yarı alanımıza giriyor driblingle, kaleye doğru yaklaşıyor. Bir eliyle bir oyuncumuza şamar atıyor. <laughs> Diğer eliyle çok garip müdahaleleri var gerçekten ve hakem çok geriyor ortalığı. Yani ceza sahası içinde bir pozisyon var. Sanarsın ki otuz saniyede hemen incelediler, bitirdiler. Bu kadar basit. Ee, bakıyorum yani hakem yönetimi bakımından hakemin de kim olduğunu bilmiyorum. Turgut Doğan'mış. Baktığımda çok iyi bir yönetim olmadığını her zamanki gibi, yani kim gelirse gelsin zaten bir hakem yönetimi yok Süper Lig'de. Yalnız bu kadar da tecrübesiz bir adam olmazdı yani diye düşünüyorum ben. Şöyle bir bakıyorum şu an Arias, evet Ramon Arias yerde kalmış. Şu an kenara doğru geliyor. Tribünleri çok fazla gerdi. Bizi de aynı şekilde. Bakalım nasıl devam edecek ama bu şekilde devam etmez yani, orası kesin. Ee, baktığımda Giresunspor'un pozisyonları var. Kaleye doğru gidiyorlar. Ceza sahası içerisinde kalabalıklaşmaya çalışıyoruz. Ama şu an henüz bir netice al- almış değiliz. Ama bir gol bulduğumuzda maçın da içine gireceğiz. Hem psikolojik anlamda daha da öne çıkacağız diye düşünüyorum. Top şimdi Alanyasporlu oyuncularda. Evet, şu anda başladı oyun. E, Arias hakemden maça girmek için, oyun alanına dönmek için izin istiyor. Evet, girdi şu an. Alanya kendi alanından şu an bizim yarı alanımıza geçti. Kendi alanlarında pas yapıyorlar. Yani topu vermek istemeyecekler. Giresunspor'un da önde basması için uğraşıyorlar ve önde baskı sonuç verdi. Şu an Sainz, Sainz'da hala top ve bütün bir takımı çalınmadı ya neredeyse. <laughs> Kardeşim benim, helal olsun ya. Evet, şu an Serginho'ya uzun bir top. O top Serginho'da kalır mı? Kalmadı. Evet, Sainz'ın ciddi bir baskısı var. Yani bu, bu tür pozisyonları fazlasıyla yaşadık. Baktığımızda daha sert müdahaleleri oldu ama en ufak müdahalede tek bir oyuncuları yerde kaldığında bir anda çok fazla reaksiyon veriyorlar. Ben anlamış değilim. Ve evet, yani son anda kaleci topu tuttu. Bayiç'e bir tepki var şu an, yani topu etkisiz kullandığına dair. Bayiç her zamanki bildiğimiz Bayiç. Ee, çok fazla ceza sahası içinde topla buluşmadığı takdirde tehlikeli olamıyor zaten. Ee, ben o kadar umutsuz değilim. Şu an dakika kırk. kırkıncı dakikanın içine girdik. Savicevic de şu an top Hayrullah'a baktı. Evet, olmadı. Hadi çocuklar, hadi çocuklar, hadi çocuklar. Baskı biraz daha.
Evet arkadaşlar, dakika şu an seksen altı. Maç içerisinde çok fazla görüntü alamadık bu sıralarda, özellikle ikinci yarıda. Ama şu an az önce, birkaç dakika önce Doğancan'ın golü iki sıfırdan iki bire gelmişti sonuç. Ve hemen bir pozisyon sonrası da şu an top bakıyorum Görkem mi? Şu an penaltı var. Doğancan'ın ceza sahası içerisine girer girmez yerde kalmasıyla beraber hakem beyaz noktayı gösterdi. Şu an penaltıyı bekliyoruz. Ya çok gerildik bak, bir anda çok gerildik. Ortalık karıştı. Düzen bozuldu. Evet Kuvas, pardon. Kuvas topu aldı şimdi. Yine bir maç vlogu, yine videoyu çekiyorum. Yine golü çekiyorum. Evet şu an bütün tribünler ayakta. Hadi Kuvas. Hadi Kuvas. Hadi Kuvas. Hadi Kuvas. Gol! Gol! Gol be! Bravo! Bravo Kuvas! Evet! Evet, maç şu an iki ikiye geldi. Son bölümlerde dakika şu an seksen yedi. Ee, yani maçın bir anda buraya geleceğini hiçbirimiz beklemiyorduk. iki sıfırdan sonra moralimiz çok bozulmuştu. Ama baktığımda iki dakika içerisinde gelen iki gol ve Giresunspor beraberliği yakaladı. Yani neden olmasın ya? Neden olmasın ya? Hadi biraz daha baskı beyler. Hadi biraz daha baskı. Tribünler ayakta şu anda, gerçekten çok acayip bir uğultu var. Yani maçın bir anda buraya geleceğini gerçekten beklemiyordum. Ama bu gerçekten çok güzel oldu. Sergio'ya doğru bir pas. Evet. Kaleci tuttu. Çok heyecanlandık. Çok heyecanlandık. Çok heyecanlandık. Ersun hocam sakin ol Ersun hocam. Şu anki görüntü gerçekten tribünün havası üç dakika içerisinde bu kadar mı değişir? Çok büyük bir uğultu var. Çok büyük bir destek var şu anda. Ve faul verdi onların adına. Dakika seksen dokuz. O neydi ya öyle? Ben anlamadım. Nasıl bir kumpastayız ya? Evet şu an serbest vuruşu kullanacaklar. Hakan Hoca kenarda çıldırmış vaziyette şu an. Gerçekten çok gerildi. İlker Avcıbay da aynı şekilde. Karşılaşmanın sonuna dokuz dakika eklendi arkadaşlar. Şu pozisyonu atlatalım hadi. Evet. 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 Bak, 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 çek. Evet, taç bizim, taç bizim. Hızlı kullanıldı. Sergio, Sainz boş. Vur. Ya yapma Allah aşkına ya. Ya hiçbir şey yok. Vallahi hiçbir şey yok. Ya maçın başından beri hep aynı şeyi yapıyor. Gerçekten hiçbir şey yok. Ersun hocam biraz oturur musun? Dinlen biraz. Çok yoruldun. Kaleci bu pozisyonlarda sarı kart gördü zaten ilk yarının sonlarına doğru galiba. İkinci yarının başları da olabilir. Yanlış hatırlamıyorsam. Oyunu çok soğuttu çünkü.
Ah be. Ya inanmıştık ya. Yani o iki dakika gerçekten bu sezonki Giresunspor adına en azından en güzel anlardan bir tanesi diye düşünüyorum. Yani kaybedilecek bir maç kesinlikle değildi. Yani kenarda tribünde yuhalananlar, özellikle hakeme karşı büyük bir tepki var. Maçı genel anlamda e, Yıldız Haber Gazetesi'nde köşe yazısında değerlendireceğim zaten arkadaşlar. Onun haricinde e, saha içini de ayrıyeten konuştuğumuz bir video daha yapacağım. Şu anlık burada noktalayalım sözümüzü. Yani dediğim gibi kaybedilecek bir maç kesinlikle değildi. Detayları videoda konuşacağız arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.